كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi inşallah bir hadis okuyacağız. Yine aynı devam. Konu aynı aynı konu üzerinden gidiyoruz. Bizim imanımız ne ahvalde? Bizim bu imanımız, imanımız sebebiyle Allah Celle Celaluhu'yu tanımamamız sebebiyle, amellerde gevşek olmamız sebebiyle başımıza gelen şeylerden bahsedeceğiz. Bir hadis okuyoruz inşallah. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanımıza geldi ve şöyle dedi. Ey muhacirler! Beş şey vardır ki onlarla imtihan olduğunuz zaman o cemiyette hiçbir hayır kalmamıştır. O zaman vay halinize, o beş şeyin size ulaşmasından Allah'a sığının. Bakın kıymetli kardeşlerim, çok ama çok önemli bir mesele. Bir, bir toplumda fuhuş ortaya çıkıp aleni işlenir hale gelirse, o toplumda geçmişinde karşılaşmadığı, yani daha önce görülmeyen taun, bulaşıcı hastalık ve acılar yaygınlaşır. Bir toplumda zinalar artarsa bulaşıcı hastalıklar artar, görülmemiş hastalıklar çıkar, acılar yaygınlaşır. Hadise bak, hizaya gel. He? Bu korona nereden çıktı? Yok Çin'in bilmem ne deneymiş de, askeri bilmem neymiş de, ilaç firmaları çıkarmış da. Geç o işleri kardeşim. O işleri geçeceksin. Al sana hadis. Al sana delil. Bir toplumda fuhuş ortaya çıkarsa, aleni işlenirse, sokak ortasında zina edilirse, bugün bunu Müslüman ülkelerinde yapıyorlar. Kafirleri zaten saymıyoruz. Onlarda hiç utanma şey yok. Bunlar sokak ortasında yani Allah selamet versin. Ama bugün Müslüman ülkelerinde, şu güzel canım memleketimizde sokak ortasında zina oluyor, fuhuş oluyor. Ondan sonra niye bu kadar hastalık var? Hastaneler yetmiyor. Hastaneye bir gidiyoruz, ana baba günü. Ne bekliyorsun kardeşim? Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Hiç görülmemiş hastalıklar, bulaşıcı hastalıklar çıkar. Acılar yaygınlaşır. Bir koronavirüs, bir kişiden peydah olan bir virüs ne oldu? Kaç milyon kişiye bulaştı? Yani ölü sayısı bir buçuk milyon mu oldu? Ne oldu yani? O, o civarda bir şey. Bir buçuk milyon. Görünmeyen bir virüs. Allah Celle Celaluhu'nun görünmeyen ordularından. Ama ne sebeple? Fuhuş yaygınlaştı. Efendi Hazretleri ne diyor? Çeşmeden su içmek kadar kolay oldu. Bakın önemli mesele.
Kıyamet zamanı, kıyamet iyice yaklaştığı zaman zinalar o kadar artacak ki insanlar sokak ortasında aleni çırılçıplak zina edecek. Kimse ses çıkarmayacak. Ve bir kişi derse ki kardeşim şurada değil de şu duvarın arkasında yapın bari. Bak yapmayın demiyor. Ne yapıyorsunuz demiyor. Kardeşim şu duvarın arkasında yapın bari diyen kişi o zamanın Ebu Bekir Sıddık'ı olacak diyorlar. Peki durum oraya gitmiyor mu kardeşim? Durum oraya gidiyor. Edep kalmamış, ahlak kalmamış, çıplaklık almış başını gitmiş, çoluk çocuk soyunmaya yer arıyor. El kadar çoluk çocuk. Yazık değil mi ya? Bu işler buralara nasıl geliyor? Kızı erkeği aynı. Erkeği de soyunuyor. Erkeği kendini kıza benzetiyor. Kızı kendini erkeğe benzetiyor. Nasıl olacak bu iş kardeşim? Bu zinanın, bu fuhuşun önüne nasıl geçeceğiz? İşte çıplaklık artarsa, teşvik artarsa bu işler aleni televizyonlarda, ulu orta, dizilerde, filmlerde yapılırsa o onunla yatıyor, bu bununla yatıyor. Adam dizi çıkarmış kardeşim. Karısı bilmem adam karısını aldatıyor. Karısı da adamı en yakın arkadaşıyla aldatıyor. Ya siz neyin, neyin peşindesiniz siz ya? Ya bu nasıl bir senaryo? Ya burası Müslüman ülkesi değil mi kardeşim? Adam seni aldattı diye sen de gidip adamı en iyi arkadaşına mı aldatacaksın? Bunun ne bu ya? Sen teşvik yapıyorsun. Sen insanları özendiriyorsun. Kim kiminle yatıyor belli değil. O hale geldi bu memleket. Ey gidi Osmanlı be. Hey gidi Osmanlı be. Osmanlı torunuyuz değil mi? Yazıklar olsun bize be. Yazıklar olsun. Her dizide aynı. Her televizyon programında aynı be. Fuhşiyat önde. Açarsın bir tane sohbeti açarsın. beş dakika sonra aman sıkıldın dersin, kapatırsın. Allah için bir şeyi beş dakika dinlemezsin ama bir dizi iki buçuk saat ağzın açık izlersin. Bir de öpüşme sahnesi varsa oh deme keyfine Müslüman evladının. Müslüman evladının. Yazıklar olsun be. Bu nasıl iştir be kardeşim? Ondan sonra işte bulaşıcı hastalıklar, belalar, musibetler başımıza çökünce de ahvah ediyoruz, ağlıyoruz. Yok kardeşim, ağlamayacaksın. Hiç kusura bakma. Otur kendine ağla. Otur ahvaline ağla. Yazıktır ya. Şu televizyonların geldiği hale bak ya. Çoluk çocuk ne hale geldi ya. Evlisi bekarı yoldan çıkmış. Evliler Allah selamet versin yani. Kim kime kaçtığı belli. Alt komşuyla kaçar, bakkalla kaçar, manavla kaçar, amcasının karısıyla, her neyse kimin kimle kaçtığı da belli. Yani ahlaksızlık artık had safhada. Niye kardeşim? Sen bu işi televizyonlarda aleni ulu orta yaparsan, insanlara teşvik ettirirsen bunu kardeşim, ya ondan sonra kardeşim, aa virüs olduk, aa korona olduk, aa zorona olduk. Allah sana selamet versin.
Bir toplumda fuhuş ortaya çıkıp aleni işlenir hale gelirse o toplumda geçmişte daha önce görülmemiş. Korona daha önce görüldü mü ya? Camiye gidemedik, camiye be. Evden çıkamadık. Bayramda anamızın babamızın elini öpemedik be kardeşim ya. Daha önce görülmemiş bulaşıcı hastalıklar çıkar. Ve acılar yaygınlaşır, yayılır. Belalar bir anda. Ne oldu? Çin'de başladı. Bir baktın herkes dedi ki Çin'de herhalde oldu bitti. Şimdi Çin'de ne yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda dünya koronavirüsle boğuşurken Çinliler şu anda keyif kahvesi yapıyor. Oh diyor mis. Tabi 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 abartmıyoruz. Bak Çin'de bir tane vaka çıkıyor mu? Çin'de alakalı bir tane vaka ölü sayısı geliyor mu? Gelmiyor. Ya. Eee gidi hey. Biz nerelerdeyiz? Evet devam ediyoruz. Ne dedik? Beş şey vardır ki onlarla imtihan olduğu zaman o cemiyette hiçbir hayır kalmamıştır. İki. Bir toplumda ölçü ve tartıda hile yaygınlaşırsa o toplumda muhakkak kıtlık, geçim sıkıntısı ve sultanın baskısı, zulmü görülür. Şimdi ölçü ve tartıda hile yaygınlaşırsa ne demek? Kardeşim adam yani en basit bir pirinç verecek. Bir kilo pirinç verecek. Yani o pirinci bir kilo değil de dokuz yüz doksandan nasıl kurtarırım, on gramdan nasıl kurtarırım diye bakar hale geldi memleket. Tabii ki de kardeşim. Tartıyorsun. Adam tartıyor bakıyor. Hiç abi. Eksik mi tartmışım? Fazla mı tartmışım? Fazla da tartmayacaksın. Patronsan, işverensen fazla tartacaksın. Al kardeşim helal hoş olsun diyeceksin. Ama işçiysen, çalışansan, adam senden bir kilo pirinç istedi. Ver oradan bir kilo iki yüz elli gram. Bir şey olmaz bizden abi. Yok kardeşim sen iki yüz elli gram patronun hakkına girdin. He patron sana derse ki kardeşim sıkıntı yok. Bir kilo mesela adam senden bir kilo mu istedi? Tartıya koydun bir kilo yüz gram geldi. Sıkıntı yok kardeşim. Helal hoş olsun. Benden ne sıkıntı yok. Ver gitsin. Patron bunu söylediyse tamam. Ama kardeşim bugün bakıyorsun adam metrekareden mi çalsam? Metreküpten mi çalsam? Metreden mi çalsam? Nereden çalsam diye bakıyor. Kilogram, bak kilogramdan mı çalsam? Tonajları zaten saymıyoruz. Allah selamet versin. Peki bir toplumda ölçü ve tartıda hile yaygınlaşırsa mutlaka o toplumda kıtlık olur. Bak yağmur yağmıyor doğru düzgün. Yağmur yağmıyor. Kuraklık oluyor. Kıtlık oluyor. He? Yalan mı kardeşim? Görüyoruz ya. Bugün ne ahvaldeyiz? Yani bugün biz gramın hesabını yapmıyoruz. Bak gramın hesabını yapmıyoruz. Ya arkadaş tam tartı ya. Bak bu kul hakkına girer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam pazarları dolaşırdı.
Ve bir pazarcıya ne dedi? Bizi aldatan bizden değildir. Bu örnek tamam, hani yaş e, buğday altta, kuru buğday üstteydi. Ama burada da bir şey var. Bizi aldatan bizden değildir. Bu geniş bir kelime. Sen tartıda da insanları aldatırsan, bir kilo yerine dokuz yüz elli gram verirsen ya da dokuz yüz gram verirsen, al abi bir kilo falan böyle numaralar çekersen, darasını almazsan, anladın mı kardeşim? Ya bu kadar ince miydi kardeşim? Bu kadar ince değil, daha ince aslında. Biraz daha inceltirsek Allah selamet versin. Millet namazını yazı bırakacak. Ya bu kadar da değil kardeşim ya diyor hemen. Ya bu kadar değil, daha beter de işte biz yine üstten söylüyoruz yani. Ne ince meseleler var biliyor musun? Ne dedik? İmam-ı Azam borç verdiği adamın sundurmasının altına gölgelenmiyor ya. Ben aman diyor, ben onun diyor hakkına geçmeyeyim. Ben onu diyor hani ben sana borç verdim, senin sundurmanın altında gölgelenirim. Bu diyor laf buraya gelmesin. Ben onu diyor gölgesinde bile gölgelenmeyeyim diyor. İnce meseleye bak. Kul hakkı. Hey gidi Müslüman. Bu kadar ince miydi? E inceydi kardeşim. Ne oldu? Mutlaka kıtlık, geçim sıkıntısı ve sultanın baskısı olur. Zulüm görülür. Bugün kardeşim sen yönetimden memnun değilsen, hükümetten memnun değilsen, tek adamlık var diyorsan kardeşim kendinde ara suçu. Ölçüde, tartıda hile yapıyorsan, insanların hakkını yiyorsan kardeşim al sana. Hadis, geçim sıkıntısı. Geçim sıkıntısı neden oluyor kardeşim? Hı? Ay sonu gelmiyor, değil mi? Az önce bahsettik biraz. Bu, bugün konular hepsi birbiriyle bağlantılı. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Niye? Biz zayıfız. Biz hakkıyla Müslümanlığımızı yaşamıyoruz kardeşim. Nereden çalarız, nereden çırparız, oradan kısarız, buradan keseriz. İşçinin sigortasından kes. He? İşçinin maaşından kırp. on saat çalıştır, sekiz saat yazdır. Sigortasını yapma, S S K'sını yapma. Ondan sonra pazar gel çalış, cumartesi çalış. Çalışma saatlerinden fazla çalıştır. Adam senden borç isteyince de işçidir abi, belki muhtaçtır, belki sıkıntısı vardır. Ya durumumuz kötü, işler bozuk, işte çalıştığınıza şükredin. Numaralar. Altında son model arabayı biliyorsun ama. Hafta sonları gezmeye gidiyorsun ha. Kredi kartından çatır çatır harcamasını biliyorsun. Ama işçin, muhtaç bir adam senden isteyince ya kardeşim maaşını alıyorsun ya, yetmiyor mu? Maaş veriyoruz ya, maaş almayanlar var. İşte Allah Celle Celaluhu o patronlara da bir geçim sıkıntısı verir kardeşim. Ay sonunu gördürmez sana. Sıkıntıya girersin. Ölçüde, tartıda hile yapmayacaksın. Malı satarken, malı alırken, verirken, kazanırken santimi santimine, kilosu kilosuna, gramı gramına dikkat edeceksin. Önemli mesele kul hakkı. Bakın kardeşim, al sana bir ince mesele söyleyeyim mi? Bir adam, bir adamın tarlasına bir karış, bak bir karış geçerse hak olarak ya bir karış.
O diyor, o hakkını aldı adamın diyor, bak hakkına geçti adamın. O diyor, o hak sahibi o adamın diyor yedi yüz tane kabul olmuş namazını alacak. yedi yüz kabul olmuş namaz. O da yedi yüz tane kabul olmuş namazı varsa yani. Yoksa ne olacak? Bir karış ya. Sen bugün ne yapıyorsun? Oradan kısayım, buradan keseyim, işçinin maaşından kırpayım. Bu da ölçüdür. Bu da tartıdır. İşçinin maaşı da bir ölçüdür. Bir nizamdır. Yapamazsın. Dikkat edeceksin. Allah için uyarıyoruz. Devam ediyoruz. üç. Eğer bir toplum zekat vermeyi terk ederse gökten yağmur kesilir. Bak, bir toplum zekat vermeyi keserse, yani terk ederse Allah Celle Celaluhu yağmurları keser. Lakin hayvanlar olmasa şayet gökten bir damla bile su inmezdi. Hayvanlar olmasa Allah Celle Celaluhu bir damla dahi su indirmezdi. Bak, görüyor musun? O otlaklarda otlayan koyunlar, o keçiler, o davarlar, ee, gidi hey. Bizden eftal mi onlar? He? Bir bakalım ya. Müslüman adam Allah Celle Celaluhu kırk liran varsa, anlayacağın dile konuşuyorum. kırk liran varsa bir lirasını istiyor. Bak, kırk liran varsa bir lirasını istiyor. yüz liran varsa iki buçuk lirasını istiyor. kırkta bir budur. Zekat budur. Sen zekatını ver ki fakir kalmasın. Ondan sonra ya Afrika'da çocuklar aç, ya bilmem nerede çocuklar aç, Yemen'de çocuklar aç, Suriye'de çocuklar. Sen zekatını verdin mi hacı abi? Ya veririz be kardeşim ya. Acelesi yok. Acelesi var kardeşim. Acelesi var. Zekatını vereceksin. Bakın kıymetli kardeşlerim, Osmanlı zamanında fakir yoktu. Yani para verecek fakir bulamıyorlardı. Niye? Herkes zekatı hakkıyla veriyordu. Hazreti Ömer'in torunu zaman, Ömer İbni Abdülaziz zamanında zekat verecek Müslüman bulamıyorlardı. Kafirlere artık fetva çıkardılar. Kafirlere zekat verin ki hani İslam'a teşvik olsun. Bak, İslam'a teşvik olsun diye hani artık zekat verecek adam yok. Bolluk var, bereket var, geçim var. Niye? Herkes zekatını veriyordu. Zekat emirdir. İslam'ın beş şartından biridir. Zengin olan her Müslümana zekat düşer. Nisap miktarı seksen gramdır. Yanında, sağında, solunda seksen gram altının varsa ya da buna tekabül eden, mesela şu anda seksen gram altın kaç para denk geliyor mesela? Yaklaşık otuz yedi otuz sekiz bin liraya, o civarda. otuz yedi bin, otuz sekiz bin. seksen gram altının varsa, kenarda otuz yedi otuz sekiz bin lira param varsa sana zekat düşüyor kardeşim. O zekatı vereceksin. Peki otuz sekiz bini ne yapacaksın? kırka böleceksin. kırka böldüğün rakamdan ne çıkıyor kardeşim? Mesela e, yaklaşık bin küsür lira diyelim. bin küsür lira diyelim. O bin küsür lirayı zekat vereceksin.
Ya. Sen zekat verirsen yağmurlar bol yağar. Bak Kasım ayına geldik. Doğru düzgün yağmur yağmadı. Yağmur yağmıyor kardeşim. Yağan yağmur da işte otlaktaki hayvanların hatırına diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Alemlerin efendisi diyor hadis. O otlaklardaki hayvanlar olmasa bir damla yağmur gelmezdi. Sıkıntı. Bak küresel ısınma almış başını gidiyor. Buzullar eriyor. Antarktika'da her neyse Kuzey Kutbu'nda, Güney Kutbu'nda aşağıda yukarıda eriyorlar. Bilmem kaç sene sonra diyorlar işte Amerika sulara batacak. Sular yükseliyor diyorlar. Niye? Yağmur yağmıyor. Müslüman zekatını vermiyor. Ya yapılan bir araştırmada şu anda her Müslüman, bak her Müslüman zekatını tamamına, tamı tamına verirse dünyada bir tane diyor fakir Müslüman kalmaz. İstatistik söylüyorum sana kardeşim. Her Müslüman ya üzerine zekat farz olan, zekat düşen her Müslüman zekatını tamamına verirse, tamı tamına verirse yok kardeşim ne olacak? Bu sefer zekat vermeye adam bulamayacaksın. O zaman diyeceksin elhamdülillah. Bak o zaman bolluk, bereket, aman ya Rabbi, üf. Yeme de yanında yat. Bir laf var ya kardeşim. Geçersin hıyar tarlana, yemezsin hıyar tarlanın yanında yatarsın. Oh dersin. On dönüm bostan yan gel Osman. Sen Allah Celle Celal emri olan, farz olan zekatı vermezsen yağmurlar kesilir. Devam ediyoruz. Dört. Eğer bir toplum Allah ve Resulüne verdiği ahdinden dönerse Allah o topluma kendilerinden olmayan öyle bir düşman musallat eder ki ellerindeki malın bir kısmını dahi o düşman alır. Biz Allah Celle Celaluhu ne ahd verdik? Hani bir laf vardır. Ne zamandan beri Müslümansın? Kalu beladan beri. Havalara bak. Kalu bela. Onu da ezberlemiş. Kalu beladan beri. Kalu bela de, aslında o öyle demek bile değil yani. Kalu bela ne demek? Kalu dedi ki evet. Kalu. Kaleden geliyor. E, kalu bela. Kalu beladan beri. Ne daha ne demek olduğunu bilmiyor Müslüman. Kalu beladan beri diyorsun. Peki Müslüman sen diyelim ki senin tabirinle kalu beladan beri Müslümansın. Sen kalu belada Allah Celle Celaluhu söz verdin mi? Verdin. Sen ne dedin? Ya Rabbi senin rızan üzere bir hayat yaşayacağım diye söz verdin mi? Verdin. Hani Müslüman? Hani Müslüman? Sen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevdiğini söyleyen Müslüman. Ya Resulallah ölürüm diyen Müslüman. Emret ya Resulallah ayağın altına keçi olayım diyen, işte ayağın altına toz olayım diyen Müslüman.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Kim ahdinden dönürse Allah Celle Celaluhu o topluma kendilerinden olmayan öyle bir düşman verir ki, musallat eder ki ellerindeki malın bir kısmını dahi o düşman alır. Hı? Elindeki mal ne demek kardeşim? Genel, genel olarak söyleyelim. Genel bir sıkıntı olarak konuşalım. Mesela ülkede elimizde mesela ne var? Bor madeni var. Çıkartamıyoruz. Petrol var. Çıkartamıyoruz. Nice madenler, kaynaklar var. Çıkartamıyoruz. Ne oldu? Niye çıkartamıyoruz? Ondan sonra ağlıyorlar. İşte bilmem ne firması gelmiş. Alman firması gelmiş. İngiliz firması gelmiş. Onlar çıkartıyor madeni. Al bak bu hadisi, al çerçeve yap kendine. Fabrikalar özelleşti. Hep gavurlar aldı. Musallat bunlar kardeşim. Bunlar musallat. Sen ister hükümete bağla, ister ekonomiye bağla, istediğin yere bağla. Bak istediğin yere bağla. Ben sana hadis okuyorum. Hadis. Allah o topluma kendilerinden olmayan öyle bir düşman musallat eder ki, düşman musallat eder ki onların ellerindeki malların bir kısmını dahi, bir kısmını dahi o düşman alır. O da gavur oldu. Bu da gavur oldu. O fabrikayı da gavurlar aldı. Artık o işi de gavurlar yapıyor. Buğdayımız da gavur yapıyor. Her neyse. İşte sen kardeşim Allah Celle Celaluhu verdiğin sözü tutmazsan, Müslüman gibi yaşamazsan, namaz kılmazsın, oruç tutmazsın, zekat vermezsin, hacca gitmezsin, sonra ağlarsın. Zaten bizim yani maalesef Müslümanlar da meşhur yani. Meşhur. En çok ağlayanlar namaza abdest olmayan adamlar. Ya arkadaş sen evvela görevlerini bir yerine getir. Allah Celle Celaluhu hani diyorsun ya kalu beladan beri Müslümanım diyorsun ya mübarek. Kalu beladan beri yaptığın, yapman gereken, yapacağın şeyleri bir yap, bir yerine getir. Ondan sonra başına bir şey gelirse o zaman işte dersin ki ya Rabbi ben namazımı kılıyorum. Acaba bir hata mı yaptım? Bir kusur mu yaptım? Ama sende namaz yok zaten. Hatanın büyüğü sen, sensin, boylu boylu hatasın zaten. Sen baştan aşağı hatasın. Namaz yoksa sen baştan aşağı kusursun. Sen problemsin. Allah'a ve Resulüne verdiği sözü tutmayanlar için Allah Celle Celaluhu onlara öyle bir düşman musallat eder ki o düşman onların ellerindeki malları alır. Elindeki malı kaybedersin kardeşim. Dikkatli olacaksın. Problemi kendinde arayacaksın. Sen Müslümansan, Müslüman gibi bir hayat yaşamıyorsan, imanında sıkıntı varsa, amellerinde problem varsa diyeceksin ki yine ben ne halt ettim? Ya Rabbi biz ne günah işledik? Toplumca Müslümanlar olarak biz nasıl bir bataklıktayız ya Rabbi? Bizi bu günahlarla imtihan ediyorsun. Acaba hangi günahımız sebebiyle imtihan ediyorsun? Ve diyeceksin ki ya Rabbi hangi günahım sebebiyle bu musibet benim başıma geldiyse ya Rabbi benim o günahımı affeyle.
Ya. Ama sen ne yapıyorsun kardeşim? Ya bir şey olmaz be kardeşim ya. Ya o kadar da abartmayın ya. Ya şunlara bak, ben yine Müslümanım, bak işte cumadan cumaya gidiyorum. Hareketler zaten hep aynı numaralar. Cumadan cumaya gidiyorum. Benim dedem müftü, işte babaannem bilmem ne. Ya amcamın bilmem ne otuz beş kere hacca gitti. E seni mi kurtaracak? Sen kendine bak, sen kendinden sorumlusun. Sana hac farz mı? Farz. Gittin mi? Yok. Zekat farz. Verdin mi? Vermedin. Yok. Namaz? Yok. Abdest? Yok. E ne konuşuyorsun? Ondan sonra sızlanmayacaksın. Ekonomiden dem vurmayacaksın. Siyaset yapmayacaksın kardeşim. Siyasete bulaşmayacaksın. Yani anladın siyasetten maksadımı. Ya bunlar siyasi kelimeler. Problemi başkalarında arayan adam, hep kusuru başkasında gören adam, ben en iyisiyim, karşımdaki hep kötü diyen adam, ağız siyaseti, laf siyaset yapıyor. Müslümanlıkta laf kalabalığının yeri yok kardeşim. İnşallah bunu anladık. Şimdi ondan sonra ne dedik? Beş şey. Beşincisi, bir toplumun liderleri, hakimleri, idarecileri, ileri gelenleri Allah'ın kitabıyla amel etmeyi bırakır, Allah'ın indirdikleri hükümleri işlerine geldiği gibi eğip bükerlerse Allah Celle Celaluhu onlara kendi aralarında bela, fitne, fesat, anarşi verir, birbirleriyle savaşırlar. Al sana yeter. Allah Celle Celaluhu indirdiği nedir? Kur'an, ayetler, şeriat. Şeriat. Bugün birileri şeriat deyince hani kafa kesme, kafa koparma, el kesme, adam öldürme zannediyor. Hayır. Şeriat nedir biliyor musun? Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü şeriattır. Bu bir şeriattır. Tabii ki de. Şeriat demek Kur'an demek. Şeriat demek Allah Celle Celaluhu'nun emirleri demek. Sen daha şeriatın kelime anlamını bilmiyorsun. Şeriatta huzur var. Şeriatta bereket var. Şeriatta hükümdarlık var. Osmanlı İmparatorluğu altı yüz yirmi üç sene dünyaya nasıl hükmetti kardeşim? İşte Kur'an'la. Dediler ki bizim anayasamız Kur'an. Bugün bu memlekette Kur'an'la hükmedilmiyorsa işte başımıza gelen belalar, sen gidersen Fransız'ın kanunuyla, Alman'ın, İsveç'in, her neyse bilmem ne kafirin kanunuyla hükmedersen kardeşim, Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Onlara diyor kendi aralarında bela verir, fitne, fesat, anarşi çıkartır. Allah Celle Celaluhu birbirleriyle savaştırırlar. Bu memlekette seksende ne oldu? Sağcısı solcusunu vurdu, solcusu sağcısını vurdu. Fitne, fesat, anarşi kol gezdi. Bu memlekette P K K diye bir şey hortladı. Allah bu arada P K K'yı kahretsin. Amin. Bakın kıymetli kardeşlerim, önemli meseleler konuşuyoruz. Sen Allah Celle Celaluhu kitabıyla hükmetmezsen, sen Allah Celle Celaluhu indirdikleri hükmetmezsen Allah belanı verir. Bu memleketin başı beladan niye kurtulmuyor? Bu sıkıntılar niye peydah oluyor? Biz çünkü Fransa'nın kanunuyla maalesef yönetiliyoruz.
Bak Müslüman kardeşim, şeriat nedir? Allah Celle Celaluhu diyor ki sen bir adamı öldürürsen sen İslam mahkemesince, bak kısas şudur. Ben seni öldürdüm. İşte, işte senin bir akraban gelip böyle bir şey yok. Kimse kimseyi öldüremez. Hemen İslami mahkeme kurulur. Öldürülüp öldürmeyeceğine mahkeme karar verir. Kısas budur. Kimse kendi kendine sokak ortasında sen bana sıktın ben sana sıkayım. Kısas bu değil. Buna karar veren İslam mahkemesi. Yani adam hırsızlık yapmış. Niye elini kesiyorlar? Aynı adam kendi evi soyusa kafasını kesinler. Şeriat budur kardeşim. Dikkatli olacaksın ya. Allah için söylüyoruz kardeşim. Şeriat demek bu demek. Şeriat huzur demek. Bakın Osmanlı'da altı yüz senede bir rivayette altı kere hırsızlık olmuş ya. Ya bugün İstanbul'da on dakikada altı yüz tane hırsızlık oluyor. on dakikada altı yüz tane hırsızlık oluyor İstanbul'da. Peki altı yüz senede Osmanlı'da neden altı tane hırsızlık oldu? Çünkü o hırsız biliyor ki ben bu adamın malını çalarsam gitti. El gitti kardeşim. O yüzden hiç bulaşmıyor. Ama şimdi ne yapıyor? Adam evi soyuyor, yakalanıyor, karakola gidiyor. Ev sahibi hırsızı şikayet etmek için karakola gidiyor. Hırsız ev sahibinden önce çıkıyor karakoldan. Ya işte sen Allah Celle Celaluhu'nun indirdikleriyle hükmedersen o zaman anarşi de olmaz, bela da olmaz, P K K'da olmaz, P Y D'de olmaz, FETÖ'de olmaz, DAEŞ'de olmaz, IŞİD'de olmaz kardeşim. Anarşi olmaz, fitne olmaz, fesat olmaz. Kıymetli kardeşlerim, biz o yüzden diyoruz. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne güzel söylüyor. Bir toplumun liderleri, yöneticileri Allah Celle Celaluhu kitabıyla amel etmeyi bırakırsa Allah Celle Celaluhu onlara bir bela verir. Kendi işlerine geldiği gibi eğip bükerlerse. Bak bu çok önemli. Mesela ya ileri gelenler derken bunlar hocalar yani şu anda şu andaki anlatacağımız hocalar. Kendi isteklerine göre eğip bükerlerse. Mesela bir tane hanım abla geldi hoca efendi fetva soracak. Ya şimdi ben bu hanıma Kur'an'daki gibi hüküm verirsem bu hanım yanlış anlar, işte bilmem ne yapar. Ben buna bunun anlayacağı şekilde fetva vereyim. Eğip büker. Ya aslında bu ayet böyle de ama böyle bir anlamı daha var. Böyle de hükmedebilirsiniz. Böyle de amel edebilirsiniz. Eğip bükerler. Şu andaki günümüzün mealcileri, bidatçıları işte bunu yapıyorlar. İşte bunlar yüzünden bu memleket karışıyor kardeşim.